Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte G T A beş oynayacağız. Ha, bugün bu arada size paranın hilesini göstereceğim. Hadi gir artık. Evet. Franklin'deki paraya bakın. Bak. Hatta oradan tam göremeyebilirsiniz. Bu arada PlayStation'dan oynuyorum. Parayı görüyorsunuz değil mi? yüz yirmi. Oha. Evet. İlk olarak bir adam şehrin ortasında değil de şu kısımlarda bir yerde kalıyor. Onu alıp iki dakika içinde havaalanına götürmeniz gerekiyor. O da size borsadan bahsediyor. Mesela bütün paranızı almanıza gerek yok. Kaç liranız varsa. Mesela benim borsam var mı hemen bakalım. Bak. En bak. Yeşil olan birliği alın. Bu değil. bir, iki, üç, dört. Evet. Çıkın. Bin. Kalksak ön. Evet.
Evet arkadaşlar, çabuk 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 çabuk. Ama ben o görevi yaptım, acaba tekrar o adam orada olacak mı bilmiyorum. O adamı götürdükten sonra iki dakika içinde borsa listesinden bahsediyor. Borsa listesini ondan sonra satınca bu kadar paranız oluyor. Şarkıyı kapatalım, bu ne ya? Lan! Franklin beynine ben. Franklin niye osurdun? Kırmızı ışık istemiyorum. Şurada Supra var, Supra'yı alsam mıydım? Şurada mıydı bakalım bir. Nerede olduğunu tam hatırlamıyorum. Burada mı? Evet değil. Mükemmel. Of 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 harekete bak.
Oh no, oh no. Çıkın. Arabayı sollayamadık, o zaman sağlarız. Şimdi öyle bir titreşime girdik. Burada sokaklar fazlaca zar kovalar memurlar. Kekem kovalar fazlaca para lazım buna mecburlar. Birçoğumuzda yaş var. Evet. Çok mu gittik, az mı gittik belli değil. O ne yapıyorsun Franklin? Hem turbo var hem de motor seviyesi seviye dörtte, o yüzden bazen kalkıştan kalkabiliyor. Selamun aleyküm. Abi. Evet. Son bir kez ön kaldıracağım. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Evet. Evet, bugünlük video bitti arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Yorumları da kalp atmayı da unutmayın. Ne olur. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videodan elveda.